Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçekli ve desenli yazmama çıtı pıtı sıralı model göstereceğim. Bu modeli sizlerle birlikte başlayacağım. Modelime geçmeden önce de kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basarak ve bir sonraki yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna ve yorum kısmına da fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar ben bu üç rengi kullanacağım. Kiremit rengi ve mavi rengini, tabanda da yeşil butonunu kullanacağım. Haydi hep beraber şimdi modelimize geçelim. Yeşil ipimizi iğnemize takalım ve gelelim. Yazmamın deseni bu şekilde. Ben buna çiçekli çıtı pıtı model yapacağım. Şöyle yeşil ipimizi taktım. Bu arada yazmamın markası da Payidar İpek. Evet arkadaşlar, modelimize geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Mutlaka yazmalarımızın tabanını böyle zürafalar geçin ki modelleriniz dönmesin. Herhangi bir zürafaya ipimizi bağlayalım. Şöyle birkaç tane zürafa yapıyorum. Şöyle 3 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Son zürafama yuva oluşturuyorum geriye dönerek ve içine 3 tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımı oluşturdum ve tekrardan aşağıya iniyorum. Buraya şimdi toplamda 5 tane zürafa yapacağız. Şöyle 2, şimdi 5 tane yapalım ve tekrardan gelelim.
Şöyle 2, 4 ve 5 tane 5. zürafamıza tekrardan geri dönüp yuva oluşturuyoruz. Bu yuvanın içine de 3 tane zürafa pırpır yapıyoruz. Yani temelimiz bu şekilde ilerliyor. Yine 5 tane zürafa yapıyoruz. Sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane oldu. Bunun içine de yine tekrardan geriye dönüyoruz ve yine 3 tane pırpır yapıyoruz. Temelimiz bu şekilde devam ediyor, ilerliyor. Şimdi üst çiçeğimizi göstermek istiyorum. Renkli ipimi takıyorum iğneme. Şöyle arada bir tane zürafa, boşlukta bir tane zürafa kalacak şekilde bir önceki zürafaya ipimi bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle ve buradan da ortadaki pırpırıma bu şekilde bağladım. Şöyle bağladım. İsterseniz şöyle geriye dönebilirsiniz modelle yazmayı ters yönünden doğru yönüne çevirerek tekrardan çevirip İki tane sık iğne yapıp şimdi bir tane pırpır yapıyoruz. Yine iki tane sık iğne, bir tane pırpır, iki tane sık iğne, iki sık iğne, bir pırpır olarak devam ediyoruz. Ve bir sık iğne yapıyoruz. Buradan ipimizi kesiyoruz. Şimdi diğer rengi de deneyelim. Yine bir tane zürafa kalacak pırpırla arasında. Ortadaki pırpıra geliyoruz. Renkli ipimizi şöyle göz kararı bağlıyoruz arkadaşlar. Ve modelimizi şöyle çevirerek aşağıya indiriyoruz ipimizi yani.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar tekrardan modelimize. 2 tane sık iğne, bir tane pırpır, yine 2 tane sık iğne, 2 sık iğne, bir pırpır olarak tamamlıyoruz. Şu an 3 tane pırpır oldu. 5 tane pırpır olacak modelimizde de. Ben birkaç tane daha yapacağım. Ondan sonra da Instagram hesabıma resim atacağım arkadaşlar. Yakından fotoğraf isteyenler oradan takip edebilir. Evet arkadaşlar. Şimdi fazla ipimizi tekrardan kesiyoruz. Dediğim gibi ikinci model daha güzel oldu birinci modele göre. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Şimdi ben birkaç tane daha yapacağım. Daha net olarak oradan görebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.